Merhaba selamlar ben Uzay Atölyem'e hoş geldiniz. Bu videoda bir neşter ne kadar keskindir onu test edeceğiz. Hazırsanız arkanıza yaslanın ve videoya geçelim. Bütün paramı bu neştere verdiğim için buna sap alamadım. Bu yüzden sizlerden bir şey rica ediyorum. Kanalıma abone oluyorsunuz ve kanalım büyüdükten sonra ben de neşterime sap alabiliyorum. Neşterimizi açıyoruz. Bayağı bir tehlike olduğu için elime dokunmak istemiyorum. Şöyle alıp pensemizin ucuna takıyoruz. Ve ilk denekimizle başlıyoruz. Bir bıçakla bu kadar ince kesemezsiniz. Hiçbir kuvvet harcamıyorum. Sadece aşağı doğru ittiriyorum. Ve gördüğünüz gibi üzümün dış kabuğunu silip süpürüyor. Hiç bastırmıyorum. Sadece ittiriyorum elimi. Bir bıçakla bu kadar incelikte kesemezsiniz. İkinci denekimiz bir domates. Bildiğiniz üzere domatesin dış kabuğunu soymak için çok ince bir bıçağa ve çok hassas bir ele sahip olmak gerekir.
Şimdi ikinci denekimize.
Çünkü bıçağı ne kadar sürterseniz sürtün domatesten sürekli dışarı doğru kayar. Ama şu anda elimdeki neşterle hiçbir hassasiyet göstermeden dış kabuğunu en ince şekilde gördüğünüz gibi soyabiliyorum. Şu şekilde domatesin resmen arkası gözüküyor. Şöyle. Gerçekten hiçbir baskı uygulamıyorum. Sadece ittiriyorum. Şöyle. Sadece ileri geri çekmem domatesin kesilmesine yetiyor. Gördüğünüz gibi. Hatta neşteri şöyle biraz yukarıdan bırakayım, nasıl saplandığını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi. Hiçbir kuvvet gerektirmiyor. Üçüncü denekimiz bir tuvalet kağıdı. Bildiğiniz üzere tuvalet kağıtları pamuktan üretildiği için kesmesi aşırı zordur. Şimdi bıçakla kesemediğimiz şeyi neşter ile kesebilecek miyiz onu test edeceğim. Şöyle şunu şimdi elime almam gerekiyor. Çünkü pensedeyken tam hakimiyet sağlayamıyorum.
Umduğum gibi sonuçlar vermese de bıçaktan kat kat daha iyi kesiyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi yirmi otuz katlı bir peçeteyi pek de kuvvet uygulamadan kesmeye başarabildi. Şimdi sıradaki deneye geçelim. Şimdi de elimizde bir su şişesi var. Bakalım şişesini ne kadar kuvvet uygulayarak kesecek. Pek bastırmadan üstten bir tur geçiyorum. Evet, hiçbir kuvvet uygulamasam da gerçekten kesiyor. Şimdi birazcık bastırarak kesiyorum. Bunu maket bıçağıyla bile böyle kesemezsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten sadece ileri geri yapıyor. Ve şu ve şişeyi ortadan ikiye yarmama yetiyor. Şimdi de bir tavuk budu üzerine test edeceğiz. Öncelikle derisini kesmek istiyorum. Bir on dakikadır bir şeyler kestiğim için ucu biraz köreldi ama yine de herhangi bir kuvvet uygulamadan derisini nasıl kestiğini gördünüz. Şimdi birazcık daha bastırarak keseceğim. Şöyle derisini tutayım bana zorluk çıkarması. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Deri biraz da kaygan bir şey olduğu için kesmesi daha zor oluyor ama yine de şöyle gördüğünüz gibi hiçbir kuvvet harcamadan kesebiliyoruz. Şimdi biraz daha derinlere inmek istiyorum. Şöyle şu şekilde şurasını da keselim. Daha bize zorluk çıkarması. Hiçbir kuvvet uygulamıyorum. Sadece aşağı doğru çekiyorum ve şu anda sanırım kemiğe ulaşmıştım gibi hissettim. Evet, gördüğünüz gibi hatta kemiği bile ufak ufak kesmiş. Şu şey kemik. Ve kemiği de kesebiliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu keskinliği hiçbir bıçakta yakalayamazsınız. Şöyle tavuktan ince bir parça gördüğünüz gibi.
Videomu sevdiyseniz beğenmeyi ve diğer videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.